Listede verilen işaretçinin gösterdiği düğümün sağına yeni bir düğüm ekleyelim. Yani ben şöyle insert right diye bir fonksiyonum olsun. Ona P'yi vereyim, X'i vereyim ve o da ne yapsın? P'nin sağına yeni bir düğüm eklesin ve e, infosunu da X yapsın. Tamam mı? Şimdi e, bunun için ben yine benzer bir mantıkta hareket edeceğim. Az önceki örneğimizin mantığında. Integer insert right diyorum. Yine iki parametremiz var. No P T R P ve integer x. Tamam mı? Sonra diyorum ki tabii neye bakacağım? Önce bir bakayım P boş mu? Yani eğer P'de herhangi bir şey yoksa bu sıkıntılı bir durumdur ve ben boş bir listenin sağına bir şey, yani verdiğim düğümün sağına bir şey eklemeye çalışıyorum ama liste boş. Dolayısıyla burada uygun bir mesaj vererek, tamam mı? Yani printf'le tabii ki uygun bir mesaj vererek return sıfırla çıkalım. Yani giriş işlemini durduralım. Eğer e, buraya geçiyorsam demek ki en azından bir tane düğüm listemde var demektir. O yüzden girecek olan, giriş yapacağım yeni düğüm bu düğümün, mevcut düğümün sağına yerleşecek. O yüzden de ben hemen buraya geliyorum. Node P T R, yani şöyle bir örnek çizelim buraya. Yani diyelim ki şöyle bir ya da ikili yapalım bunu arkadaşlar, biraz şey olsun. Üçlü olsun hadi. Tamam. Şimdi burada işte on, kırk ve altmış olsun. Burası benim ilk düğümüm, listim olsun. Tamam mı? Tamam. Şimdi ee, gelelim buraya. Diyorum ki Q ve R. Şimdi buraya öncelikle Q eşittir get node deyip bir tane ne yapıyorum? Düğüm yaratıyorum. Tamam mı? Yani ben ee, bir tane düğüm buraya yaratıyorum. Örneğin örneğin burada bu fonksiyonu şeyle çalıştırmış olayım. Mesela Integer bayrak diyelim. Ee, P eşittir listin right olsun. Sonra bayrak bayrak da eşittir insert right P virgül atıyorum ne olsun? seksen sekiz olsun. Tamam mı? Şimdi burada evet seksen sekiz. Şimdi burada ee, dolayısıyla benim P'm nereye gösteriyor? P şurayı gösteriyor. Tamam mı? Burası P. Bu duruma göre, yani şuraya göre. Tamam mı? Şimdi ee, ben burada dolayısıyla nereye gireceğim? P'nin sağına bir düğüm gireceğim. Ben burada Q eşittir get node dediğim anda, tamam mı? Buraya bir tane hemen düğüm yaratılacak. Bunun da bu da ne olacak? Q olacak. Tamam mı? Devam ediyorum. R eşittir, pardon, öncelikle Q şöyle yapalım. Q info eşittir bir kere X yapalım. Yani bunun içerisine neyi? seksen sekizi yerleştirelim. Daha sonra R eşittir e, P right'a olsun. Sonra yani R'yi şey yapıyorum. P'nin right'ına eşittir. Yani burası R olacak. Sonra Q'nun right'ı eşittir R diyorum. Yani bunun sağına ne yapıyorum? Buna bağlıyorum. Tabii ki sonra bunun solunu da P'ye bağlıyorum. Solu da P'yi gösteriyor. Sonra geliyorum arkadaşlar. Şimdi R'nin left'i de eşittir Q diyorum. Yani bunun solunu koparıyorum. Diyorum ki bu da buna bağlandı. Sonra P'nin right'ı da eşittir Q'ya diyorum. Bunu koparıp bunu da buna bağlıyorum. Dolayısıyla otomatikman bakın bu Q araya girmiş oldu. Ve ben listemi de herhangi bir şekilde koparmadım. Sonunda da return bir deyip fonksiyonumu tamamlıyorum. Tamam arkadaşlar. Evet. Evet. Böylece işaretçinin gösterdiği herhangi bir düğümün ben sağına yeni düğüm ekledim. Bu arada bu fonksiyon her şey için çalışıyor. İsterseniz e, listi de yollayabilirsiniz. Yani dilediğiniz düğümü yollayabilirsiniz. O düğümün sağına sağına bizim e, istediğimiz değeri içeren yeni bir düğümü ne yapıyor? Ekliyor. Tabii hani burada da arkadaşlar bayrağı kullandık. Biliyorsunuz bayrağı kontrol ederek bayrak bir ise işte başarılı bir giriş olmuştur. Değilse başarısız bir giriş olmuştur gibi mesajlar da verebiliriz çağırdığımız fonksiyon içerisinde. Yani insert right fonksiyonunu çağırdığımız fonksiyon içerisinde.